Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle beraber BRAWLSTARS oynayacağız. Yanımda şu anda.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz. Annem daha hesabını yeni açtı. Hazır ver anne. Daha az önce açtı. Hayda. İşte bende olunca böyle oluyor bak. beş kişi var sadece. on kişi olmak istiyor. Hadi ya. Burada arkadaşlar bu annemle ilk savaşımız olacak. E bu niye olmuyor? Ha, oldu tamam. Şimdi giriyoruz. Anne hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. Çift hesaplaşma. Annem de... Aa, ha ben Kenji'yim doğru ya. Dedim Kenji mi var? Gel şimdi anne, beni takip et. Bak ben buradayım. Gel şimdi bak, ben bunu alıyorum. Sen de git şuradakileri al. Şuradaki külleri. Ama dur bekle, sen oraya gitme, orada birisi var.
Ateş mi edeceğiz?
Gel beraber gel. Gel beraber gidelim. Şimdi bak bu ikisini öldüreceğiz. Şey ben benle beraber oynadığım için biraz şeyler olabilir. İyi oynayanlar gelebilir. O yüzden dikkatli olmalısın. Bak şu buraya atabilir mesela oradaki. Gel gel beni takip et. Şu Hook'u öldürelim. Hook mudur nedir? Sütü. Gel sütü. Şimdi bak ben gidiyorum. Dur. Aa ben öleceğim. Çekil geri çekil. Çekil. Adamlar hayvan gibi ateş etti.
Ay öldük.
Edgar çok iyi ya. Bu arada sana savaşçı açılacak mı bir çıkışta? Ha, sana Nita açılıyor. Şimdi bak. Buradan böyle şeyler var. Mesela, mesela on beş kupa olduğunda bu gelecek ve Nita açılacak. Hazır ver.
Hazırım.
Ay. Şimdi böyle bir saat bekleyeceğiz. Hayda. Ha tamam, başlıyor başlıyor başlıyor. Bir yandan da keyif yapıyor hanım. Başlıyoruz. Şimdi gel anne.
Geliyorum. Bunu vurayım mı?
Hı hı. Onu al. Ben de buradakileri alacağım. Şöyle biraz şey olsun. Birisi seni vura, vurursa sen onu vur. Bekle. Şu Barley'i buraya atabilir. Barley. Gel. Şu bak şu Max.
Gitme gitme.
Dur gitme gitme. Sen de gitme. Sen de gitme gel. Anne gitme. <laughs> İnadına mı gidiyor? Bak bu da şeyli mesela.
Bu kostüm almış. Aferin. Sen çözüyor musun bunları? Aha Edgar. Dur gelsin dur. Burada pusu kur gel. Gel pusu kur gel gel. Anne gitme. Buradan öldür.
Ah be.
Bravo sana. Ah geliyor. Abi geliyor. Edgar geliyor. Square'çı geliyor. Square'çı bak söyleyemedim. Şimdi sen birazdan doğacaksın. Hesaplaşma. Şimdi biz bir tane takımla dövüşeceğiz.
Tamam, doğdum.
Heh, gel. Ya ben şöyle gidiyorum. Öldüm. Öldüm, dikkat et. Dikkat et. Aa, öldün öldün öldün.
Ah be.
Neyse ikinci oldu. Kupa geldi. Sana kaç kupa geldi? Yedi. Bana da yedi. Gel. Çıkış. Yedi kupa geldi. Çıkış da tekrardan. Şimdi bak on kupan oldu. Dokuz kupan oldu. Ay hazır dedim. Şimdi bak şuradan şunu aldım.
Hmm.
Tamam bak. Burada bu savaşçıları yükseltebiliyorsun. Mesela gel Shelly'yi yükseltelim. Mesela bak. Şuna tıkla. Şimdi ona tıkla. Ha. Bir daha tıkla ona. Bir daha tıkla. Tamam. Şimdi olmuyor.
Tamam.
Şimdi gel. Hazır ver. Nasıl oyunlar çıkmış değil mi? Eskiden böyle oyunlar yoktu.
Yılan oyunu vardı.
<laughs>
<laughs>
O yılan oyununu hala oynuyoruz ama.
Ama çok değişikti.
Evet. Bir sürü yılan oyunu çıkmış ondan sonra. Bu sefer seni kendi haline bırakıyorum. İster dövüş, ister kutu topla, ister benim yanımda şey yap. Ama beni öldürme yani. Ben ölmem senin ateşlerinle. Allah.
Ay ben buradayım. Ben bu nerede?
Hı. Şu yeşil şeyler dersen canın gidiyor. Aa bak şurada ne bu, Crow mu? Yok. Hayır, Colt bana ateş ediyor.
Kim?
Çekil çekil çekil.
Kim?
Colt var, Colt.
Kim sana ateş ediyor?
Colt'la Rico. Şunlar şunlar. Dur pusarak gel, pusarak gel, pusarak gel.
Bırak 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 pusmayı.
O ne ya? Allahu Ekber, Allahu Ekber, öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm. Kaç, kaç, o çok kötü vuruyor. Kaç. Anne oraya gitme.
Kaç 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 geliyor.
Oraya gitme. Oraya gitme. O yeşil şeylere değme, canın gidiyor. Dur bekle. Ben sana dedim ya.
Ha.
Hayır doğdu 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 doğdu.
Unuttum.
Canı gitmeyecek şimdi onun.
Kaç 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 kaç.
Aa yanlış yere attım. Öldüm ben. Kaç kaç kaç, vurma kaç. Vurma kaç. Vurma kaç. Anne vurma kaç. Öldün işte.
Kaçamıyorum.
O zaman ayarlarını değiştirelim.
Çok yavaş bu.
Sen solda oynayamıyor musun?
Hayır çok yavaş. Kaçamıyorum.
Hazır ver. on üç kupasın. İki kupa sonra sende bir tane daha savaşçı açılıyor. Onun adı da Nita kız.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ah ah. Öf ya, Piper geldi ya. Piper. Gel şuradakileri alalım. Oğlum bunlar daha fazla. Allah bana vuracak. Ay bana vuruyor. Anne.
Kaç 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 kaç. Kim kim?
Şunlar şunlar.
Kimmiş benim kızıma vuran?
Allah canım dört yüz kaldı. Ben öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Neredesin?
Kaçıyorum ben kaçıyorum.
Ah be, öldüm.
Anne anne canım az anne.
Ben de öldüm. Dur canlanacağım şimdi.
Anne dur bekle bekle bekle. Ben şunu bir öldüreyim ilk önce bir kellesini.
Öldür öldür.
Abi canı kırk altı kaldı. Ben başka bir şey seçeceğim. Şimdi çıkış yap. Buradan başka bir mod seçeceğim. Savaş topu var. Ee, en şey açıyorum. Savaş topu açıyorum. Burada gol atmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Ama insanları da öldürüyoruz. Şey gelmiş bak bunlar. Bunlar mesela şunu al. Şimdi bak. Buna tıkla. Ona tıkla şimdi. Tamam tıkla tıkla tıkla. Ende. yirmi beş güç puanı. Hazır var. Aa, dur bekle. Ben değiştirememişim. Savaş topu yap. Burada gol atmaya çalışacağız.
Hı.
Ha olmuyor. O sende yok ya. Sende ne var? Ha, sen sadece hesaplaşma var. Hazır ver. <laughs> Neyse gittikçe kupa kasarız beraber.
Hadi.
Hadi bakalım. Ay, harita da bayağı zor ya. Abi yine mi kol? Kendi haline bırakıyorum seni. Bu arada savaşçılar gittikçe hızlanacak. Bu ilk savaşçı olduğu için sen de yavaş olabilir. Ben alayım. Şöyle. Benimki kadar hızlı olmuyor senin karakterin. Gel. Orada biri yok. Gel biraz adamları sataşalım diyeceğim de.
Aha geliyorlar geliyorlar. Orada.
Cin var, cin var, cin var. Anne aferin. Bak şurada biri var galiba. Yok.
Şurada da var. Oradalar orada orada. Saklan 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 saklan.
Tamam saklandım. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Aha, geliyor geliyor geliyor.
Burada vuramazlar. Anne, anne.
Ah be.
Anne ben ne yapacağım anne? Bibi geliyor, Bibi geliyor, Bibi geliyor.
Saklan, kaç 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 kaç. Kaç.
Bibi geliyor.
Kaç oradan.
Al. Öldürdüm.
Ne?
Deniz bir sus ya.
Aferin. Efendim.
Ne kitap bu neden burada?
Tamam bekle bir.
Gel. Adam orada. Öldürdüm arkadaşını.
Geldim. Aferin sana. Bak bak.
Tamam dur. Ay ben öldüm. Pus. Sakın gitme, sakın gitme anne. Adamın on üç canı var.
Ah be.
Diyecektim ki tek de öldürür. Adamın on üç canı var.
Ben ne bileyim. Yani Yaşlı kadın ne bilsin.
Burada efsanevi süper ender destansı gizemli de var. Çıkabiliyor. Ama şansımız olmadığı için bak şimdi bak.
Hazırım da.
Buradan şimdi buna tıkla. Bak şimdi bak. Sen de bu savaşçı açıldı. Şimdi bu savaşçıyı seçebiliyorsun.
Hmm.
Bak. Yeter. Şimdi bir tane daha savaşçı seç. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. El Primo aç. Şimdi anne buradaki bu kostümü al. Tamam aldın. Şimdi bu şeyli kostümü. Bak ister. Bir dakika şuradan şunu alalım. Yeni etkinlik savaş topu bunu seçelim. Ee, şimdi buradan bunu ya da bunu hangisini seçeceksin? Tamam. Bu karakterin ayıcığı da oluyor bazen. Ben o zaman savaş topu seçiyorum.
Hı hı.
Sen de açıldığına göre. Tamam hazır ver.
Gün ücretsiz diyor.
Burada gol atmaya çalışıyoruz. Ha onu al. Tamam yüz bin gol. altmış kredi sonra El Primo açılıyor. Tamam şimdi hazır verdim ben de. Burada gol atmaya çalışacağız ve, ve karşı takımı öldüreceğiz.
Tamam.
Allah'ım ev çok sıcak, yandım yandım. Abi sen de bir açıl ya. İki saat bekletiyorsun Supercell. Aha da altı altı başlıyor. Burada karşı takım üç, biz üç. Mesela biz buradakini tanımıyoruz. Piper geldi bize.
Hmm.
Piper. Bu adamları öldüreceksin hem de top alacaksın. Mesela bak şu anda bak bana doğru geliyorlar. Bak ben şuradakini alacağım. Şu Hank'ten uzak. Ah öldüm. Onu öldür. Canı az kaldı. yüz on yedi kaldı canı. Anne anne anne. Doğdum.
Ne bileyim ben nereden geldi?
Doğdum doğdum. Gel. Aa! Hero gol attı ya. Bu savaş topunu ben hiç oynayamıyorum. Ah. Ah. Emz bu arada bende kostüm var. Ben Emz seçeceğim sonra.
Ah be.
Abi saniyesinde on beş saniyede yenildik.
Ne oldu?
Dur belki bile ben Emz seçeceğim. Benim Emz'im nerede Emz'im? Ee, Emz burada. Bak bende anne böyle kostümler var bende.
Hmm.
Hı hı. Bunu seçtim. Gir bakalım savaş topuna.
Bu ne?
Hayır alma onu. Senin elmasın yok. Hazır ver. Elmasın yok fakir. <laughs> Benim de yok, on beş tane var. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benim elmasım var diyor yüz on yedi yüz on beş mi tane. Sonra ben isim değiştirmiş gibi yaptım. Aslında hani tıklayınca bir daha tıklamamız gerekiyor ya. Ben öyle sandım, tıklayınca direkt kaldı. O yüzden altmış elmasım gitti. Mallık işte.
Ne oldu hanımefendi? Ha, ben topu aldım. Anne sen şunları öldür.
Koş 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 koş.
Ah attı bana, attı. Attı attı attı. Hayır, sersemlet.
Anne.
Şunu sersem. Sersem sersem.
Ne? Ben onu bilmiyorum ki.
Sana pas atmayacağım anne.
Onu.
Ben bilmiyorum onu.
Şuradan şöyle bir atasım var. At, atamadım ya.
Ay.
Dur daha atmadılar anne. Ben Emzim Emzi. Benim adım Emzi. Emz de değil.
Anne.
Sersemlet. Aferin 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 aferin.
Anne.
Şunu öldür, şu kötü, şu Dynamike.
Hadi onayı.
Ah geliyor.
Niye böyle yana atıyor? Çok değişik bir şey.
Evet değişik.
Gitmiyor. Geliyor geliyor.
Geliyor, atacak atacak atacak. Doğun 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 doğun. Atma at. Son anda ben sersemlettim.
Deniz dur. Aha bende top, bende bende ben.
Ben de anne, ne sendesi?
Deniz.
Ben de.
Aa sen, <laughs> sen.
<laughs> Ay anne sen.
Ben yanlış kişiye gidiyormuşum. Deniz dur.
Dur dur. Sen oradan git. Ha, oradan git. Bana attı bana attı bana attı bana attı bana attı. Atacaktım ha. Hadi hadi oradan öldürün. Oradan öldürün atın. Frank oradan öldür at. Aferin, sen hiç ölmedin. Sende mi top?
Bilmiyorum ki top nerede.
Hayır. Anne top şu şey. Nerede o top? Heh, gol attık biz. Karşı takıma gol attık. Bu arada iki gol atan kazanıyor. Ben şöyle şunları bir vurayım. Ah! Attı, kaç. Kaç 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 kaç.
Ay ben öldüm.
E, tamam işte. Ben şey atacağım. Şöyle. Abi ya, abi ya. Ha, ha yavaşlattım onu.
Ay ay ay. Al al al.
Bak yavaşlatıyorum ben bununla. Bir daha açtım yanlışlıkla ya. Gel. Atarsın. Ah! Hadi at. At. Attık. Kazandık.
Çak.
Bir dakika dur. Buna devama bas. Bekle. Ya niye bastın göremedim.
Ay. Ne diyor?
Neyse tamam, çıkışa bas. Şimdi kupa gelecek. sekiz kupa geldi. Daha olmadı. Ana bu arada takıma katılmak istiyorum diye bir istek geldi. Hızla verdik. İyi oynadım. <laughs> Ama gittikçe alışacaksın.
Hı, mükemmel.
Ben su içeceğim. Şimdi yarım saat. Aha da yarım saat bekliyorum. Bu da benim deli kardeşim.
Uuu.
Bağırma.
Dur.
Uuu.
Ha, şarkı çalıyor anne. Ben Emz'le iyi oynarım. Emz'in bende en pahalı kostümü var. Aa, salak bana topu attı. Karşı takım bana top attı. Öldürmeyin, öldürmeyin.
Aa öldüm be.
Ben ölmedim, ben ölmedim. Ben gole doğru gidiyorum.
Koş koş.
Attım.
Aferin sana.
Çak.
Çok iyi attım ama salak şu Frank var ya. Şu hani büyük olan, elinde şemsiyesi olan. O bana top attı.
Aha top orada orada orada.
Tamam dur alacağım da şey karşı takım geliyor.
Anne.
Aldım.
Al kaç kaç.
Kaçıyorum da karşı takım orada. Hayır beni sersemletecek. Sersemletti, aldı aldı, öldüm. Ultiyle atsaydım gidiyordu. Heh geliyorum. Ulti var. Ulti geldi.
Geç ben öldüm.
Ultim geldi, ultim geldi, ultim geldi. Aa! Heh, heh. Hadi. Heh.